Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Özellikle son yıllarda sosyal medya mecralarından hoca vasıflı bazı güruhlar kadınlar üzerinden prim kasmaya devam ediyorlar. Evet, önceden de vardı fakat bu düzeyde değildi. Baktılar ki bu konular iyi izleniyor, iyi nemalanıyorlar. Kadınlar üzerinden prim kasmaya başladılar. Bunu her kesimden insanlar yapıyor. Dini kesimden olan erkekler de, diğer cenahtan olan erkekler de. Son zamanlarda gördüğüm bir tarih profesörü, sosyoloji araştırmacısı bir avane kadınlarla ilgili videolar çekerek prim kasmaya, alanı olmayan saçma sapan şeyler konuşmaya başladı. Alanı olan bölümde de doğruları söylediği meçhul. Diğer cenahtan başına takkeyi geçiren başlıyor bu konuda vaazlar vermeye. Kadınların giyiminden ses tonuna, nerede nasıl davranması gerektiğine ila ahir. Yahu Allah Celle Celaluhu emirlerini sadece kadınlara mı göndermiştir? İslam'ın ve Kur'an'ın emirleri sadece kadınlara mı inmiştir? Haşa! Allah'ın adaleti herkese tecelli edecektir. Kendileri kurtuluşa erdi diye vahiy mi indi bu kesime? Bu güruh Kur'an'dan ve hadisten işlerine gelen, lehine olan ayet ve hadisleri alıntılayıp diğerlerini söylemiyorlar. Çünkü işlerine gelmiyor ve cahil kesimi nasıl kandıracaklar yoksa, değil mi? Misal, tesettür ve namusu koruma ayeti ilk erkeklere inmiştir. Nur suresi 30. ayette Allah Celle Celaluhu mümin erkeklere söyle, gözlerini sakınsınlar ve ırzlarını, namuslarını yani cinsel organlarını korusunlar. Bu kendileri için daha temizdir. Allah yaptıklarından şüphesiz haberdardır. Nur suresi 31. ayette aynı emir kadınlara emredilmiştir. Allah Celle Celaluhu furucehum kelimesini her iki cins içinde kullanmıştır. Ahzab suresi 35. ayette şüphesiz Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlar, mümin erkeklerle mümin kadınlar, taate devam eden erkeklerle taate devam eden kadınlar, sadık erkeklerle sadık kadınlar, sabreden erkeklerle sabreden kadınlar, huşu eden erkeklerle huşu eden kadınlar, Sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar, iffetlerini koruyan erkeklerle iffetlerini koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkeklerle çokça zikreden kadınlar, işte onlar için Allah mağfiret ve büyük bir mükafat hazırlamıştır. Yine Nur Suresi 26. ayette, kötü kadınlar kötü erkekler için, kötü erkekler de kötü kadınlar içindir. İyi kadınlar iyi erkekler için, iyi erkekler de iyi kadınlar içindir. Bunlar onların söylediklerinden uzaktırlar ve onlar için mağfiret, cömertçe verilmiş bir rızık vardır buyurulmuştur. Bakınız, Yüce Rabbimiz ayetlerinde kadın erkek ayırmış mı? Hayır. Her ikisine de korunmalarını emretmiş ve mükafatı her iki cinse de olacağını belirtmiştir. Yani sadece kocasına hizmet edip köle olması söylenen kadınlara cennet vaat etmemiştir. Ayetleri kendi lehine eğip bükenleri Allah elbet azaba uğratacaktır. Başka bir ayetinde belirttiği üzere. Şimdi bunların amacı nedir? Hedef şaşırtmak ve insanların ilgisini asıl meselelerden uzaklaştırıp gündemi oyalayıcı şeylerle meşgul etmek. İslam dini sadece kadın erkek konularından mı müteşekkil? Tabii ki hayır. Kur'an'da birçok konuda emir ve yasaklar mevcuttur. Onlara neden değinmiyor, anlatmıyorsunuz? Helali, haramı, ibadetleri, imani meseleleri, ila ahir. Bugün gençlerimiz ateizm, deizm bataklığında, başka bir güruh spiritüelci safsatacıları takipte, diğerleri havasçıyım, hocayım diyenlerin peşinde. Tabii bunlara çanak tutan ve prim veren haberci ve YouTuber'larda çabası zaten. Okumayan, araştırmayan halk önüne ne gelirse, ne konursa onu alıp kabul ediyor. Okumuyor, araştırmıyor. Gerçekten Allah Celle Celaluhu bunu emretmiş mi? Bunun doğrusu bu mu? Hangi ayette, hangi hadiste yer alıyor? Tabii ki gerçekten ilme talip olan kesimi ayrı tutuyorum. Çocuklarımız ve kadınlarımız, kızlarımız tecavüze uğruyor ve katlediliyor. İslam dünyası, Türk dünyası ve insanlığın maruz kaldığı zulümleri, savaşları, faiz, zina, hırsızlık ve adaletsizlikleri, bunları neden vaaz ve hutbelerinizde dile getirmiyorsunuz? Bunlara neden sesiniz çıkmıyor? Yoksa efendileriniz mi istemiyor bunları konuşmalarınızı?
Allah Celle Celaluhu, adaletten ve doğruluktan ayrılmayın. Gazap sizi de bulacaktır demiyor mu? Ben her türlü sözel, fiziksel ve psikolojik şiddet uygulayayım. Yine de eşimden sevgi, saygı ve hürmet bekleyeyim. Yok öyle bir dünya. İnsanlar birbirinin aynasıdır. Siz nasıl davranırsanız karşı tarafta size öyle davranacaktır. Diken gösterip gül bekleyemezsiniz. Kadınlar size Allah'ın emanetidir. Ona gereken saygıyı, sevgiyi göstermek ve haklarına riayet etmeniz gerekmektedir. Rabbimiz Fussilet Suresi 46. ayette kim hayra ve barışa yönelik bir iş yaparsa kendi lehinedir. Kim de kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Rabbin kullara asla zulmetmez buyurulmaktadır. Rabbimiz bizleri sünnetullah dairesinde yaşayanlardan eylesin. Allah'a emanet olunuz.